Merhaba, ben Havva Gözde Şen, İstanbul Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Aynı zamanda da Endodonti Anabilim Dalı'nda doktora öğretim üyesiyim. İstanbul Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, üniversitemizin Beylikdüzü yerleşkesinde bulunmaktadır. Fakültemiz 8 ayrı anabilim dalından oluşur. Bunlar ağız diş çene cerrahisi, ağız diş çene radyolojisi, pedodonti, endodonti, periodontoloji, protetik diş tedavisi, restoratif diş tedavisi ve ortodontidir. İstanbul Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi kendi bünyesinde ağız diş sağlığı uygulama merkezine sahiptir. Merkezimizde öğrencilerimiz 4. ve 5. sınıflarda öğretim üyelerinin denetiminde hasta tedavi edebilmektedir. Yine aynı yerleşkemizde bulunan preklinik laboratuvarlarında öğrencilerimiz klinik el becerilerini geliştirebilmek için 1. 2. ve 3. sınıflarda insan çenesini taklit eden fantom laboratuvarlarında çalışmalarını yapabilir. Her mezun diş hekimi özel sektörde veya kamu sektöründe çalışabilmektedir. Ayrıca mezunlarımız kendi muayenehanelerini ve kliniklerini açabilmektedir. Bunun yanı sıra diş hekimliğinde uzmanlık sınavını kazanarak uzman diş hekimi olabilirler veya yurt içinde ya da yurt dışında doktora yapabilirler. Diş Hekimliği Fakültemiz 2025 yılında ulusal akreditasyon için başvurusunu yaptı. Bu akreditasyon sayesinde öğrenciler programın kapsamlı bir incelemeden geçtiğini bilecek, yurt içi ve yurt dışı mezun olanaklarından faydalanabilecektir. Diş hekimliği ağız diş sağlığı ile ilgilenen keyifli bir meslek. Aynı zamanda empatinin, hassasiyetin, sabrın da birleştiği bir alan. Ben mesleğimi mezun olduğum günden beridir büyük bir zevkle ve keyifle yapıyorum. Bu nedenle bütün adaylarımıza tavsiye ediyorum. Beyaz önlüğün hassasiyetini taşıyabilecek, meraklı, yeniliklere açık tüm diş hekimi adaylarını İstanbul Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne bekliyoruz.